2023 yılında yaklaşık 200 bin kişi kasten öldürmeye teşebbüsle kasten yaralama arasında ceza anlamında büyük bir fark var. Sürekli bir af konusunun gündeme getirilmesi de bu cezasızlık algısını güçlendiren tehlikeli bir söylem. Bunlara da çok dikkat edilmesi lazım. Öncelikle şöyle bir ön bilgi vermemiz lazım. Akıl hastaları eğer suçu akıl hastalığının etkisi altındayken işlediyse o kişiye ceza veremiyoruz. O kişiye güvenlik tedbiri veriyoruz. Devlet kesinlikle bireysel silahlanmayı, bugün cezaevinde müvekkillerinizi gidin ziyaret edin. Hepsinin ortak sorduğu soru şu. Her ne kadar toplumda yaygın olarak adaletin olmadığına, adaletin tecelli etmeyeceğine yaygın bir inanış olsa da biz ümidimizi kaybetmiyoruz. Her zaman çalışmaya devam edeceğiz.
Aziz Emre Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye'de en çok tartışılan konulardan birini sizinle konuşacağız bugün. Hukuk konuşacağız. Gerçekten bulunduğunuz alanda da çok tartışmalı konular var. Bunları birlikte cevaplayacağız. İlk önce tabii ki herkesin tepkisine neden olan bazı durumlar da var. Sosyal medyada da çok tartışılıyor bu durumlar. Bununla ilgili bir soruyla başlayacağız. Ceza yargılamasında savunmanın rolü nedir ve suçsuzluk karinesi nasıl işler?
Türkiye'de savunma ve savunma avukatlığı çok önemli. Diğer ülkelerle de kıyasladığımızda bence savunma avukatlığının ve savunmanın en olmazsa olmaz olduğu ülke Türkiye. Çünkü Adalet Bakanlığı'nın 2023 yılında yayınladığı bir istatistik var. 2023 yılında yaklaşık 200 bin kişi ağır ceza mahkemelerinde yargılanmış. Bunlardan 110 bini ceza almış. Yaklaşık 60 bin kişi beraat etmiş. Bakın bu aslında çok korkunç bir oran. Yani 60 bin kişi ağır ceza mahkemelerinde yargılanmış ve suçsuz olduğu anlaşılmış. Yani savcılık makamları 60 bin kişiyi aslında suçsuz olmalarına rağmen belki delilleri yeterli toplamadıkları için, belki lehe olan delilleri görmezden geldikleri için, belki de etkin bir soruşturma faaliyeti yürütmedikleri için ağır ceza mahkemelerinin önüne çıkarmış. Ve biz şunu biliyoruz ki avukatlar olarak ağır ceza mahkemelerinde yargılanan çoğu kişi tutuklu yargılanıyor. Elimizde ne kadar tutukluydu buna dair bir istatistik yok. Adalet Bakanlığı'nın bu yönde yayınladığı bir istatistik yok. Ama ağır ceza mahkemelerinde yargılananların çoğunun tutuklu yargılandığını biz biliyoruz. Şimdi Avrupa'yla, Amerika'yla, Japonya'yla bu oranları kıyasladığımızda arada çok korkunç, bariz bir fark var. Eğer Amerika'da bir kişi ağır ceza mahkemesinin önüne çıkıyorsa, savcılık makamı o kişiyi bir şekilde suçluyorsa %99 o kişi ceza alıyor. Avrupa'da da aynı durum, Japonya'da da aynı durum.
Ama Türkiye'de maalesef böyle yüksek bir beraat oranı var. Bu da kişilerin haksız yere suçlandığı anlamına geliyor. Bu da savunma avukatlığının ve savunmanın aslında önemini gösteriyor. Çünkü bizler avukatlar olarak aynı zamanda lehe olan delilleri topluyoruz ve mahkemeler önünde bunların tartışılmasını sağlıyoruz.
Ceza davalarında müvekkilin suçlu olduğunu bildiğiniz halde onu savunmak etik midir?
Aslında kişi suçluluğu ispatlanana kadar, hakkında bir hüküm verilip o hüküm kesinleşinceye kadar teknik olarak masum kabul edilir. Dolayısıyla bizim yaptığımızda suçlu olan kişiyi savunmak değil, suç isnadı altında olan kişiyi savunmaktır. Zaten masumiyet karinesinin gerekçesi de budur. Kişilerin son karar verilene kadar ve hüküm kesinleşinceye kadar masum gibi muamele görmesini sağlamaktır. Şu anda tabii ki bizim burada yaptığımız şey %100 kamera önünde cinayet işleyen birisinin suçsuz olduğunu anlatmak değil mahkemelere. Bizim yaptığımız şey bu kişilerin takdiri indirim nedenlerinden faydalanmasını sağlayabilmek. Bu kişilerin yargılanması esnasında suç vasfında hataya düşülmemesini sağlamak. Çünkü baktığınız zaman bazı suçlar var. Birbirlerine çok benziyor ama sonuç ceza itibariyle sonuçlar birbirinden çok farklı. Örneğin kasten öldürmeye teşebbüsle kasten yaralama arasında ceza anlamında büyük bir fark var. Hırsızlıkla güveni kötüye kullanma arasında ceza olarak büyük bir fark var. Çocukların cinsel istismarıyla reşit olmayanla cinsel ilişki suçları ne kadar birbirine benzese de sonuç itibariyle araya bir ömür sığacak kadar ceza farkı var. Dolayısıyla bizim yaptığımız savunma faaliyeti sadece kişinin suçsuz olduğunu anlatmak şeklinde değil, kişinin kanunda yazan ceza miktarından daha fazlasını almama yönünde de önem taşıyor.
Herkesin savunma hakkı var, değil mi?
Elbette, elbette.
Kanun önünde. Peki, tutuklu yargılama suçu henüz sabit olmayan kişiler üzerinde nasıl sonuç doğuruyor?
Az önce verdiğim bir istatistik vardı. Ağır ceza mahkemelerinde yargılanan çoğu kişi beraat ediyor. Yani buradaki beraat oranı 2023'te 60 bin kişi. 60 bin kişi beraat etmiş ve bunların çoğu da eminim tutuklu yargılanmıştır. Baktığınız zaman tutuklama yalnızca bir tedbir, tutuklama bir cezalandırma aracı değil. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 100. maddesinde de bu açıkça belirtiliyor. Tutuklamak için iki şart var.
Ya somut deliller olacak, kuvvetli şüpheye dayanan somut deliller olacak ve bakın burada özellikle V bağlacını kullanıyorum, tutuklama nedeni var olacak. Tutuklama nedeni dediğimizde kişinin kaçma şüphesi olabilir ya da delil karartma şüphesi olabilir. Eğer bunlar yoksa kişinin tutuklanması hukuka aykırı. Bizde şöyle yanlış bir algı var. Genelde medyaya yansıyan olaylarda kişiler adli kontrol şartıyla serbest kaldığında ceza almayacakları yönünde ya da ceza almadıkları yönünde bir algı oluşur. Bu yanlış bir algıdır. Çünkü bu o kişinin ceza almayacağı anlamına gelmiyor. O kişi yargılama sonucunda ceza da alabilir. Ceza aldıktan sonra cezaevine de girebilir. Ama neticede tutuklama bir tedbir olduğu için o koruma tedbirinin o dosyada uygulanmaması daha uygun görülmüş olabilir. Bizde şöyle yanlış bir uygulama var. Özellikle de medyaya yansıyan, toplumsal infial uyandıran olaylarda, özellikle de Türk Ceza Kanunu'nun 216, 217 ya da işte Cumhurbaşkanı'na hakaret 299. maddeleri gibi, bunlar cezası çok ağır olan suçlar değildir. Eğer kişinin adli sicil kaydında herhangi bir kayıt yoksa muhtemelen 2 yılın altında ceza alır ve bu da hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına çevrilir. Netice olarak kişi cezaevine hiç gitmez. Ama bu suçlarda tutuklama yöntemine başvurulduğunu görüyoruz. Bu açıkça kişilerin cezalandırılması amacını güden bir uygulama. Özellikle de toplumun gündemine düşen olaylarda, özellikle de Twitter'da konuşulmaya başlanan olaylarda. Bunlar kesinlikle hukuka aykırıdır. Tutuklamanın tedbir olma amacına aykırıdır.
Çok tartışılan bir konu daha var şimdi sırada sormamız gereken. Yüksek sayıda suç kaydı olan birileri sürekli böyle dışarılarda gezebiliyor. İçeri alındıktan kısa bir süre sonra nasıl serbest bırakabiliyorlar? Bu süreç nasıl işliyor?
Öncelikle suç kaydı kavramı biraz medyada yanlış anlaşılıyor. Yine toplumsal infial uyandıran olaylarda kişiler gözaltına alınıyor. Bir şekilde suç kaydı bilgileri medyaya yansıyor ve manşetlerde çıkan işte 27 suç kaydı olan kişi şöyle bir olaya karıştı ya da 27 suç kaydı olan birisi tekrar serbest kaldı. Şimdi suç kaydı kavramı aslında o kişinin daha önce 27 tane suç işlediği anlamına gelmiyor. 27 suçtan dolayı ifade verdiği, 27 suçtan dolayı şüpheli konumunda olduğu ya da sanık konumunda olduğu anlamına geliyor. Ama belki de o suçlardan dolayı beraat etti. Ya da belki de ceza verilmedi, haklılığını ispat etti. Belki de ceza verildi, bilmiyoruz. Netice olarak suç kaydı adli sicil kaydı demek değil. Eğer ki biz burada adli sicil kaydı kabarık olan kişilerin cezaevine girip daha sonra hızlıca cezaevinden çıkmasını tartışıyorsak, Kesinlikle tartışmalıyız. Bu da infaz kanunuyla alakalı bir durum. Maalesef bizde infaz kanunları çok sert değil. Hatta hiç sert değil. Cezaevine giren bir kişi kolaylıkla cezaevinden kısa süre sonra çıkabiliyor. Yani kanunda baktığınız zaman 4 yıl 2 ay ceza alan birisi 1 yıl 1 ay gibi bir süre cezaevinde kalıyor. Hatta bunun 1 yılını da açık cezaevinde geçiriyor. Bu da toplumda ister istemez bir cezasızlık algısı oluşturuyor. Cezasızlık algısı aslında çok tehlikeli bir şey. Çünkü insanlar da suç işlediklerinde herhangi bir ceza almayacakları ya da cezaevinden hızlıca çıkacaklarına dair bir algı oluşturuyor. Bakın ben yakın zamanda şunu duydum. Adam kadını 15 yerinden bıçaklıyor ve bıçaklarken kadına nasıl olsa yatar çıkarım diye bir cümle kuruyor. Kadın bunu da ceza mahkemesinde dile getiriyor. Tabii ki öldürmeye teşebbüs eden birisi birkaç sene sonra çıkmayacak. Ama buradaki mesele kişi bu suçu işlerken aklında böyle bir cezasızlık algısı var. Ve özellikle siyasiler tarafından sürekli bir af konusunun gündeme getirilmesi de bu cezasızlık algısını güçlendiren tehlikeli bir söylem. Bunlara da çok dikkat edilmesi lazım.
Peki ceza hukukunda kişilerin psikolojik durumlarının cezai sorumluluk üzerinde etkisi nedir? Akıl hastalığı gibi durumlar ceza sorumluluğuna nasıl yansır?
Öncelikle şöyle bir ön bilgi vermemiz lazım. Akıl hastaları eğer suçu akıl hastalığının etkisi altındayken işlediyse o kişiye ceza veremiyoruz. O kişiye güvenlik tedbiri veriyoruz ve zorunlu olarak tedaviye tabi tutuyoruz. Maalesef bu konu ülkenin kanayan yaralarından birisi. 2012 yılında tımarhaneler kapatıldı ve bu tımarhaneler kapatılırken de aslında müjdelerle kapatıldı. Halbuki topluma çok büyük bir kötülük yapıldığının kimse farkında değildi. Şu an biz bunları idrak edebiliyoruz süreç içerisinde. Bir örnek vereyim. Bir müvekkilimizden bahsetmek suretiyle. Akıl hastası, ağır bipolar, 2-3 senede bir tekrar eden manik dönemleri var ve bu manik dönemler yaklaşık 5-6 ay sürüyor. Kişi 40 yaşın üstünde, yaklaşık 45 yaşında, annesi var, annesi çok yaşlı, yani artık idare edebilecek durumda değil ve manik döneme girdiğini fark ettiği an hemen polise müracaat ediyorlar. Çünkü diyorlar ki bu kişi her an bir şey yapabilir, her an etrafına zarar verebilir, her an bir cinayet işleyebilir. Biz de bu kişiyi artık zapt edemiyoruz, bize yardım edin. Ve o yardım çığlığı kimse tarafından duyulmuyor. Polis herhangi bir şey yapamıyor. Çünkü kanunen siz tedavi olmak istemeyen birini zorla yatırıp tedavi edemiyorsunuz. Netice olarak psikiyatriye gidiyorlar. Öncelikle randevu bulamıyorlar. Bunu da belirtmek lazım.
Bir şekilde randevu buluyorlar ama ayaktan takipli hasta, reçete yazıp gönderiyorlar. Yine zorla tedavi veremiyorsunuz ve bu kişi bir gün araba alıyor. Arabayla giderken, trafikteyken gördüğü sanrılar sebebiyle bir trafik kazasına sebebiyet veriyor ve vatandaşlarımızın can kaybına sebep oluyor. Şimdi eğer bu kişiyi biz zorla tedaviye tabi tutsaydık, bu kişinin ilaç takibini yapsaydık belki böyle bir olay hiç meydana gelmeyecekti. Bir de bu olayın cezaevi boyutu var. Orası ayrı bir dram. Cezaevinde kaldığı koğuşta yaklaşık 50 kişi var. Akıl hastalığının hala etkisinde, çok affedersiniz, büyük tuvaletini yatağına yapıyor. Büyük tuvaletini koğuşun hiç olmayacak yerlerine yapıyor. Ve bunu temizlemek zorunda olan kişiler diğer tutuklular, diğer hükümlüler. Şu an bu kişinin durumunu cezaevinde bilmeyen infaz koruma memuru yok. Bilmeyen tutuklu, hükümlü yok. Herkes durumun farkında. Herkes olabildiğince bu kişiye elinden gelen yardımı yapmaya çalışıyor. Ama akıl hastası olan birinin sorumluluğunu üstlenmek bu kişilerin görevi değil. Onların ilaç takibini yapmak bu kişilerin görevi değil. Ya da tuvaletini olmadık bir yere yapmışsa bunu diğer tutuklunun temizlemesi hiç adil değil. Ya da gece herkes uyurken aynı koğuşta bulunan 50 kişinin acaba gece bize bir şey yapar mı diye tetikte bulunması hiç adil değil. Şimdi tabii ki biz bu durumdan ötürü kişinin bir rapor aldırılmasını talep ettik savcılığa ve kabul edildi. Ancak yine randevu bulamıyoruz. Şu an Bakırköy Hastanesi kişinin adli gözlem altına alınabilmesi için 6 ay sonrasına gün veriyor. Yani bu kişi 6 ay daha cezaevinde kalmaya devam edecek. Bunun sorumluluğunu da aynı koğuşu paylaştığı arkadaşları üstlenecek. Maalesef ülkenin kanayan yarası. Bu konuda da acil bir düzenleme yapılması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka bu kişilerin toplum içerisinde tespit edilip, bir şekilde tespit edilip zorunlu olarak tedaviye tabi tutulmasını sağlamak ve gerekirse zorla hastaneye yatırılmasına vesile olmak gerekiyor.
Çok fazla izinsiz delil toplama, telefon dinleme, telefon kaydı alma gibi durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda ceza davalarında delil toplama şekli cezayı nasıl etkiliyor?
Anayasanın 38. maddesi bu konuda çok net. Aynı zamanda Ceza Muhakemesi Kanunu'nda da temel 4 tane madde var. Hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen deliller hükme esas alınamaz. Anayasa Mahkemesi'nin ve Yargıtay'ın da vermiş olduğu kararlar da bu yönde. Özellikle kararlar şunu söylüyor. Eğer dosyaya bir şekilde hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen deliller girmişse, bu izinsiz bir telefon dinlemesi olabilir ya da izinsiz bir ev araması olabilir ya da evi aramışsınızdır ama arama kararının şartlarında bazı eksiklikler vardır. Dolayısıyla orada elde edilen deliller hukuka aykırı ve kullanılamaz niteliktedir. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay şunu söylüyor. Biz bu delilleri bir kenara koyalım, görmezden gelelim.
Elde kalan deliller eğer kişinin cezalandırılması için yeterli ise o kişiye cezayı verelim. Temel mantık bu. Tabii her zaman hukuka aykırı delili seçmek akla karayı seçmek kadar kolay olmuyor. Bu konuda vermek istediğim bir örnek var Yeni Zelanda'dan. Çok tartışılmış bir örnek. Yolda yürüyen bir genç, önde yürüyen bir kadına sarkıntılık yapıyor, sözler söylüyor, taciz ediyor. Kadın da genci şikayet ediyor. Olay karakola geliyor ve genci hemen karakola alıyorlar gözaltına. Şimdi Yeni Zelanda polisinin bir tecrübesi var. Bir kişi eğer bu tarz bir suç işliyorsa daha sonra tekrardan işleyebilir. Biz bundan bir kan örneği alalım, bilgi bankasına atalım. Olur da ileride bir faili meçhul olursa, çünkü bilgi bankasına bakıyorlar acaba eşleşen var mı diye. Bilgi bankasına kişinin kan örneklerini alıyorlar. Şimdi bu teknik olarak beden muayenesi olarak geçer ve bu suçlarda yapılamayacak bir şeydir. Dolayısıyla burada yapılan beden muayenesi ve kan örneği alınması aslında hukuka aykırı yöntemle elde edilmiş bir delil niteliğinde ve Bilgi Bankası'na bunu koyduklarında bir görüyorlar ki 2 sene önce faili meçhul bir tecavüz olayı var ve oradaki tecavüzdeki kan örneğiyle buradaki gencin kan örneği eşleşiyor. Hemen 2 yıl önceki mağdur kadını çağırıyorlar. Teşhis işlemi yaptırıyorlar. Bu muydu sana tecavüzde bulunan diye. Kadın bayılıyor. Sonra tekrardan ayılıyor. Evet diyor, doğruluyor bu kişiydi şeklinde. Sonrasında artık tartışma başlıyor. Hukuki tartışma. Biz bu kişiye ceza verebilir miyiz, veremez miyiz? Çünkü burada iki tane işlem var. Birincisi beden muayenesi, hukuka aykırı bir işlem. Çünkü bu suçlarda beden muayenesine başvuramazsınız. Beden muayenesi çok daha ağır suçlar için yapılabilen bir işlem. İkinci delile ulaşılıyor. Birinci delilden, hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen birinci delilden ikinci delile ulaşılıyor. O da tesadüfi delil, teşhis işlemi. Bizde geçerli olan bir ilke var. Zehirli ağacın meyvesi de zehirli olur. Burada zehirli ağaç dediğimiz beden muayenesi, hukuka aykırı bir delil. Oradan yola çıkarak ikinci delili elde ettik, teşhis. O da hukuka aykırı zehirli meyve. Bizim bunu kullanmamamız gerekir. Nitekim Yeni Zelanda'da da uzun süreler bu konu tartışılıyor ve o kişi ceza almıyor. Anglo-Amerikan hukukuna göre bu kişinin ceza almaması kabul edilen genel bir ilke. Avrupa hukukunda bu biraz daha farklı. Türkiye'de olsa ceza alır mıydı? Muhtemelen ceza alırdı. İlk derece mahkemelerinde ceza alması çok olası. Ancak Yargıtay ya da Anayasa Mahkemesi'nde bu işlerin daha farklı yorumlanarak hukuka aykırı yöntemlerle elde edilen delilin niteliği gözetilerek kişiye ceza verilmemesi gerekirdi. Bu olay Türkiye'de olsaydı muhtemelen ceza alırdı ama Anayasa Mahkemesi'nde bu karar değişirdi.
Bozulabilirdi.
Bozulabilirdi tabii.
Peki cezaya çarptırılan bir kişinin yeniden suç işlemesi durumunda bu kişiye yönelik yeniden cezalandırma politikaları nasıl belirlenir?
Türk Ceza Kanunu'nun 58. maddesi tekerrür hükümlerini düzenliyor. Buna göre kişi suç işlediğinde ve tekrar ilerleyen dönemde suç işlediğinde daha ağır bir infaz sistemine tabi tutulması söz konusu. Az önce belirttim. 4 yıl 2 ay hapis cezası alan birisi yalnızca 1 yıl 1 ay cezaevinde kalıyor. Baktığınız zaman hiç yeterli değil. Aslında Türk Ceza Kanunu açıp okusanız cezaların çok tatmin edici olduğunu görürsünüz. Ama iş infaz kısmına kaldığında, infazına bakıldığında bu infaz oranları çok düşük. Tekrarlayan suçlularda infaz oranlarının artırıldığını görüyoruz. Ama bu da kesinlikle yeterli değil. Biz çok daha katı infaz düzenlemelerinin olması gerektiğine inanıyoruz. Dediğim gibi toplumda bir cezasızlık algısı var. Her ne kadar infaz kanunları kişilerin tekrarlayan suçlarda daha fazla cezaevinde kalmasını öngörüyor olsa da hiç yeterli değil. Bugün Amerika'da kişi üçüncü suçu işlediğinde üçüncü suçun ne olduğu önemsiz, 25 yıl cezaevine gönderiliyor. Çünkü oradaki temel mantık şu. Bu kişi artık suç işlemeyi alışkanlık haline getirdi. Bu kişiyi biz ıslah edemeyiz. Toplumu bizim bu kişiden korumamız lazım. Çok iyi bir mantık. Türkiye'de de benzer bir sistemin getirilmesi lazım. Çünkü emin olun belli bir kesim var, belli bir azınlık var. Bu azınlık toplumdaki suç işleme oranını artıran azınlık. Biz bunları toplumdan izole ettiğimizde, toplumu bu kişilerden koruduğumuzda suç işleme oranlarının çok hızlı bir şekilde düştüğüne şahit olacağız. Çünkü suç işleme oranlarını artıran da bu azınlık. Ancak sürekli cezaevine girip çıkıp girip çıkıp sürekli bir suç işleme sirkülasyonunda bulundukları için suç işleme oranı da bu sebeple artıyor. Ve bu sebeple de toplumdaki cezasızlık algısı oluşuyor.
Şimdi bireysel silahlanma çok tartışılıyor. Benim de özellikle Twitter'da böyle gördüğüm savunanlar da var, savunmayanlar da var. Yurt dışında da aynı şekilde, özellikle Amerika'da böyle insanlar evlerinde bayağı tanklar falan, bırakın silahlanmayı, füze neredeyse tutacaklar. Şimdi bu konuyla ilgili de çok tartışılıyor. Sizce devlet destekliyor mu şu anda bireysel silahlandırmayı? Bireysel silahlanma konusunda ülkemizdeki son zamanlardaki bu artışın sebebi ne olabilir?
Öncelikle devlet kesinlikle bireysel silahlanmayı desteklemiyor. Yakın zamanda da destekleyeceğine dair hiçbir ümidim, hiçbir inancım yok. Şu anda piyasada bulunan silahların, kolluk kuvvetlerindeki silahları ayrı tutuyorum. Piyasada bulunan silahların %70'inin kaçak ve ruhsatsız olduğu tahmin ediliyor. Yani şu anda çok büyük bir kaçak silah ve ruhsatsız silahlı kitle var. Bireysel silahlanma açısından bizim toplumdaki tabuları yıkmamız lazım.
Bugün az önce de bahsettiğiniz üzere bireysel silahlanma konusunda bu işin başkenti, bu işin ana noktası Amerika Birleşik Devletleri. Oradaki istatistiklere bakmamız lazım. Oradaki polisin tecrübesine kulak vermemiz lazım ve araştırmaları okumamız lazım. Florida'da, Orlando'da ve Amerika'nın farklı üniversitelerinde yapılan araştırmalar bireysel silahlanmanın aslında suç oranlarını azalttığını gösteriyor. Yine aynı şekilde Amerikan polisinin verdiği demeçler suç oranlarını azalttığını gösteriyor. Halbuki bizdeki yaygın inanış eğer bireysel silahlanma olursa toplumdaki suç oranlarının artacağı yönünde. Halbuki araştırmalar tam tersini söyler. Niye? Çünkü herkeste silah olursa silahlı bir kişinin karşısındakine silah çekme ihtimali azalır. Çünkü bilir ki karşısındakinde de silah var. Böyle bir durumda silahlı saldırılarında azalacağını düşünmek aslında çok da mantıksız değil. Sosyal medyada da görüyorsunuz. Yani en basit bir trafik kavgasında bile adam silahına davranabiliyor. Şimdi o kişi bilse ki karşısındakinde de silah olabilir. Silahına davranmakta belki o kadar aceleci olmayacak. Belki biraz daha çekingen davranacak. O yüzden Amerika'da yapılan araştırmalar önemli. Amerika'daki tespitler önemli. Dolayısıyla bireysel silahlanmanın suç oranlarını kesin arttıracağına dair tabuları yıkmamız lazım. Belki bu konuda araştırmaların da Türkiye'de yapılması lazım. Bu konudaki tabuları yıkmamız gerekiyor. Ha, devlet açısından devlet bireysel silahlanmanın önünü açacak mıdır? Pek sanmıyorum. Çünkü bunun altında yatan neden de politik. Zaten ülkede kötü olan adamlar silahlarına davranıyorlar. Onlar bunu yapmaya devam edecekler. Eğer ki bireysel silahlanma reformu yapılırsa silahla işlenen her suç reformun başına patlayacak. Reforma fatura edilecek. Hiçbir iktidar, hiçbir devlet bunu kolay kolay göze almayacaktır politik sebeplerden ötürü. Ama tabuların yıkılması lazım.
Evet, kesinlikle çok tartışılan bir konu. Amerika ile bizim sosyoekonomik durum, oradaki insanlarla bizim insanımız arasındaki yaşantı farkı, bilmiyorum göz önünde bulundurulduğu zaman nasıl bir sonuç çıkar ama orada.
Tabii ki yani araştırılması lazım.
Evet, evet.
Yani bunların da göz önünde bulundurulması lazım. Ama şu hatalı bir çıkarım olur. Eğer biz bireysel silahlanmanın önünü açarsak suç oranları artacak. Bireysel silahlanan kişiler belki de sizin bizim gibi aslında iyi niyetli insanlar olacak.
Bu varsayım.
Çünkü kötü adamlar zaten o silahlara sahip.
Buluyor.
İyi ya da kötü yollardan, ruhsatlı ya da ruhsatsız onlar bir şekilde elde ediyor. Onlar bir şekilde bu silahlara ulaşıyorlar. Peki vatandaşın durumu ne olacak? Kendisini savunmak isteyen masum vatandaş kendisini nasıl savunacak? Ama şöyle de bir istatistik var. Bireysel silahlanma arttığı zaman İntihar oranları da artıyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Dolayısıyla bu çok net bir şekilde, rahat bir şekilde kesin bunu yapmalıyız gibi ifade edilebilecek bir durum değil. Ama ön yargılı da olmamak lazım.
Adalet mekanizmasının içindeki bir dişli savunma tarafındasınız ama ülkede çok fazla duvarlara yazılıyor, sokaklara yazılıyor, adalet yok, hashtagler açılıyor, bu ülkede adalet kalmadı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu ülkede adalet var mı yok mu?
Bu ülkede adalet varsa bile geç geliyor. Geç gelen adalet adalet midir? Onu sizin takdirinize bırakıyorum. Yargılamalar çok uzun sürüyor. Bugün bir kişi tutuklandığında o kişinin derdini anlatabilmesi için, gerçekten hakimin karşısına çıkıp kendisini esaslı bir şekilde savunabilmesi için ortalama geçmesi gereken süre 8 ay 9 ay. Bizde soruşturmalar, İstanbul özelinde söylüyorum, ortalama 4 ay. Eğer kişi en başta tutuklandıysa bu 4 ayı cezaevinde geçiriyor. Hakkında bir iddianame yazılıyor. Bu iddianame mahkemenin önüne gidiyor. Bir duruşma günü tayin ediliyor ve bu duruşma günü genelde 4-5 ay sonrasına tekabül ediyor. Yani tutuklandıktan sonra geçen aşağı yukarı 8 aylık bir tutukluluk süreci var. Bu 8 ay boyunca bu kişi derdini anlatamıyor. Bu 8 ay boyunca kişi masumiyetini ispatlayacak delilleri ortaya koyamıyor. Elbette savunma mekanizmaları işlemeye devam ediyor. Kişi hakkında her ay tutukluluk incelemesi yapılıyor. Ama bunlar tamamen formaliteden ibaret. İlk duruşmaya çıkana kadar o kişinin tahliye olması genelde mümkün olmuyor. Dolayısıyla yavaş işleyen bir sistemde adaletin olduğundan bahsetmek çok mümkün değil. Sistem ne kadar hızlanabilirse adaletin gelmesi de o kadar kolay ve mümkün olacaktır. Ama geç gelen bir adalet, adalet değildir. Dolayısıyla ciddi yapısal reformlara ihtiyacımız var. Nerede eksiklik varsa o eksikliklerin giderilmesine ihtiyacımız var. Aksi halde adalet varsa bile o adaletin geç tecelli ediyor olması ailelerin yıkılmasına, psikolojilerin bozulmasına, kişilerin haksız yere damgalanmasına sebep olacaktır. Ve bu da yine toplumdaki adalet inancını sarsacaktır. Ha tabii ki bizim her zaman umudumuz var. Her zaman adaletin tecellisi için de çalışmaya devam edeceğiz.
Konuşmanızın içinde bir şey söylemiştiniz. Gerçekten maddeler ilgilense bütün maddelerin hukuka uygun, gerçekten cezaların hakkıyla verildiği bir anayasamız ya da kanun maddelerimiz var ama uygulamada sanırım bunlar tam uygulanmıyor. İnfaz zamanında o da karışıklık yaratıyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi infaz kanunlarında gerçekten büyük eksikliklerimiz var. Asıl yapısal reformu bizim orada yapmamız lazım. Yoksa toplumdaki cezasızlık algısı her geçen gün daha da artıyor. Özellikle Yani suç işleyenlerin motivasyonu şu: biz suç işleyeceğiz ama bir süre sonra çıkacağız zaten. Çok uzun bir süre kalmayacağız. Bugün cezaevinde müvekkillerinizi gidin ziyaret edin. Hepsinin ortak sorduğu soru şu: af ne zaman geliyor? Biz ne zaman dışarı çıkacağız? İşte benim yatarım ne kadar? Bir de onları hesaplıyorlar kendi aralarında ve bakıyorlar ki ya aslında kanunda 15 yıl ama biz 7 yıl falan yatıyoruz. Şimdi böyle bir durum olunca aslında bir yandan suçlu ya da kriminal olan tipler tekrar tekrar suç işlemek için bir anlamda teşvik ediliyor. Bunun önüne geçilmesi lazım.
Çok güzel bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz size katıldığınız için. Gayet aydınlattınız cevaplarınızla. Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Her ne kadar toplumda yaygın olarak adaletin olmadığına, adaletin tecelli etmeyeceğine dair yaygın bir inanış olsa da biz ümidimizi kaybetmiyoruz. Her zaman çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.